Fen bilimleri dersinde elektrik kaynaklarını işleyeceğiz. Elektrik kaynakları bizim birçok aletimizin çalışması için elektrik kaynağı lazım. Elektrik kaynağında şimdi bizim aletlerimizi kullanırken güç lazım. O güç de genellikle elektrik enerjisi oluyor. Örneğin mesela bu dışarıda gezerken bu çocuğun elinde bir radyo var. Bu radyonun çalışması için ne lazım? Tabii ki de bu radyoya pilin takılı olması lazım, değil mi? Araba mesela arıza yapmış burada. Bunun için ne yapması lazım? Bu arızayı kontrol etmesi lazım. İlk başta aklına ne gelecek? Mesela akü geliyor. Niye? Çünkü elektrik olmazsa bu araba ilk başta çalışmayacak. Yine bir buzdolabını ya da başka bir elektrikli alet çalıştırmak için ne yapıyoruz? Fişe takıyoruz. Yine ne gerekli? Elektrik gerekli. Bu elektrik kaynaklarımız bizim birçok, en çok kullanılan elektrik kaynağımız mesela şehir elektriği. Bu şehir elektriğiyle biz işte televizyonlarımızı çalıştırabiliyoruz. Çamaşır makinesini, elektrik süpürgeyi, fırını ya da evdeki birçok aleti de sayabiliriz. Başka bir elektrik kaynağımız ise pil. Bunlar taşınabilir olması önemli pilin. Çünkü biz küçük küçük aletler takıp istediğimiz yerde kullanabiliyoruz. El fenerini çalıştıran, deminki resimde olduğu gibi radyoyu, tansiyon aletini ve bunun gibi birçok alet var. Mesela kumandalar var, bazı mouse'lar var. Aslında pille batarya, akü birbirine yakın şeyler. Yani pilin daha büyüğü ve daha güçlüsü diyebiliriz. Akü dediğimiz mesela akümülatörün kısa yazımı. Aküler motorlu taşıtlarda var. Bu büyük oyuncak arabalarda var. Onların çalışmasını sağlıyor. Şimdi bu aküyle pili mesela karşılaştırdığımızda pille aküyü karşılaştırdığımızda mesela pil zaten kendisi küçük, akü biraz daha büyük. Demek ki bundaki enerji aküde pilden daha fazla. Hatta şey diyebiliriz, aküde birden çok pil varmış gibi düşünebiliriz. Yine bataryalar var elektrik kaynaklarımızdan. Bunlar işte tablette, cep telefonda ve buna benzer aletlerde bu elektrik kaynakları olabiliyor. Dinamo dediğimizde kendimize elektrik Kaynağı değil ama çalıştıkça elektrik üretebilen bir yapı. Biraz sonra göreceğiz onu. Bizim en çok kullandığımız şehir elektriği. Şunu tekrar bir daha karşılaştıralım. Mesela bunları karşılaştırırsak şehir elektriği çok güçlü bunların içinde. Onun için büyük aletleri çalıştırırken şehir elektriği lazım. Bundan sonra işte aküler şehir elektriğine göre daha az ama bunlardan güçlü. Pil ve dinamo, batarya. Bunların hepsi şehir elektriğine göre daha az elektrik üretiyor. Hani şunu şöyle düşünebilirsiniz. Giremiyorum bir saniye. Evet, bunların güçlerini karşılaştırmıştık. Şehir elektriği daha fazla. Şehir elektrikleri barajlarda, santrallerde üretiliyor. Ve daha sonra bu elektrik direkleri ve telleri aracılığıyla böyle evlerimize kadar geliyor. Bazen ne oluyor? Elektrik kesintisi oluyor değil mi? Demek ki bu arada bir tellerde bir sıkıntı olmuş ki evimize elektrik ulaşamıyor. Az önce de saymıştık. Evimizdeki aletlerin birçoğu şehir elektriğiyle çalışıyor. Biz bunu nasıl anlayabiliriz? Fişe takıp da çalıştırdığımız, çalışabilen bir şey varsa bunlar şehir elektriğiyle çalışır. Az önce güçlerini karşılaştırmıştık ya. Mesela televizyon şehir elektriğiyle çalışıyor. Kumanda pille çalışıyor mesela. Peki biz elimizdeki iki tane küçük pille televizyonu çalıştırma şansımız olabilir mi? Olamaz değil mi? Çünkü pilin enerjisi, depoladığı enerji televizyonu çalıştırmak için yeterli gelmeyecek. Burada şehir elektriğinin nasıl üretildiğini burada üretiliyor ya. İki tane video var. Bu barajlar mesela. Acaba barajlarda nasıl üretiliyor?
Burada dikkat ettiyseniz burada bir yerde türbin denen bir şeyden bahsetti. Aslında o dinamo da aynı şekilde dönüyor. Yani burada barajda da suyu biriktiriyorlar. Suyun bir gücü oluşacak. Yani potansiyel enerjisi var. Yani buradan daha sonra suyu bakın kanallardan hızlıca akıtmaları lazım. Niye hızlıca akıtacaklar? Şimdi biraz sonra resim gelince onun üzerinde söyleyeyim. Şimdi bu suyu buradan akıttığında ne yapacak su? Büyük hızla geçmeye başlayacak buradan. Bu yoldan çok hızlı geçecek. Hızlı geçince su, hızlı geçince bakın burada bir pervane var. Bu pervaneyi bu ne yapacak? Döndürecek. Dönünce de bu üstteki bölümdeki elektriği üretecek aygıtlar çalışmaya başlayacak. Yani türbin burada çalışacak bakın. Türbin burada çalışıyor ve elektrik üretiliyor. Barajdan sonra su buradan tekrar yoluna devam edip gidecek. Hep diyoruz ya barajlarda elektrik üretiliyor. İşte elektrik üretmesi için barajlarda işte suyun birikmesi lazım. Buradan akınca burada bu dönecek ve yukarıda türbinden elektrik enerjisi elde edeceğiz. Daha sonra da onu kablolarla santrallere, ardından trafolara derken direkler aracılığıyla evimize kadar geliyor. Bu şehir elektriğini barajlardaki yolla üretme işi. Sadece barajlardan mı üretiliyor? Hayır. Bir de bakın burada kömürle üretecekler. Bak nasıl kömür üretiliyor. Kömürü ısıtınca, yani yakınca bir ısı enerjisi ortaya çıkacak. İşte kömürü tanıtıyor. Kömürün oluşumu burası çok önemli değil. Burası çok önemli değil bizim için. Kömürün nasıl oluştuğunu anlatıyor videonun başında. Şimdi bak biraz sonra kömürü alacak. Bak kömürün çıkartılışını gösteriyor. Bundan sonrası bizimle ilgili aslında. Şimdi kömür yanınca ısı enerjisi ortaya çıkıyor.
Bakın ne oluyor burada? Burada bir kazan var. Kazanda kömürler yandı. Kazanda niye kömür yanıyor? Isı bir sıcak su elde edecek. Sıcak sudan ne çıkar? Buhar çıkacak. Buhar da ne yapacak? Çıkarken türbini döndürmeye başlayacak. Bu türbin dönünce de elektrik jeneratörleri aracılığıyla da elektrik enerjisi ortaya çıkacak. Bakın videoyu devam ettireyim. Kömür yakıldı diyor. Buraya dikkat edin. Sıcaklık gördünüz mü ne kadar yüksek çıktı. Evet bakın burada da yine aynı mantık. Az öncekinde su türbin döndürüyordu. Burada da buhar türbini döndürüyor. İkisinde de türbinin dönmesi lazım. Türbin dönecek ve elektrik enerjisi üretilecek. Barajları gördük. Bir de termik santrali gördük. Başka nasıl şehir elektriği üretilebilir? Başka güneş panelleri aracılığıyla üretilebiliyor. Burada güneş enerjisini alması için bu şekilde dizilmişler. Daha sonra kablolar aracılığıyla, aletlerin yardımıyla elektrik bir şekilde depolanıyor. Tamam mı? Bunun ayrıntısını ilerideki yıllarda göreceksiniz.
Başka şehir elektriği üretmek için rüzgar enerjisinden faydalanabiliyoruz. Bu rüzgar gülleri rüzgarın etkisiyle kendiliğinden dönecekler. Döndüklerinde bakın bunun da arka tarafında yine türbinler var. İçinde türbinler dönüyor. Türbin dönünce de kablolar aracılığıyla elektrik enerjisini alıp bir yerlere iletiyoruz. O gördüğümüz o türbinler de boyutu böyle bir insanla karşılaştırınca ne kadar kocaman bir türbin döndürmeye çalıştığımızı anlayın diye bu resmi çıkarttım. Yani onun için barajlardaki suyun ve buharın çok güçlü olması lazım ki bunlar dönebilsin, değil mi? Çünkü çok büyük miktarda elektrik enerjisi üretmek gerekiyor. Yine bizim elektrik kaynaklarımızdan batarya nerede var? Bu bataryalar cep telefonlarında, tabletlerde, telsizlerde elektrik kaynağı olarak kullanıyoruz biz bunu. Bitince de ne yapıyoruz? Şarjı bitti diyoruz, değil mi? Ne yapmamız lazım? Elektrik işte fişe takıp dolduruyoruz. Bir başka elektrik kaynağımız dinamo. Dinamo, bakın burada resmini göstermeye çalıştım. Eskiden çok kullanılıyordu bisikletlerde. Şimdi pek yok sanırım. Bakın yine burada yukarıda bir dönebilecek bir bölümü var bunun. İç yapısı da bu şekilde. Bu ne yapıyorduk biz? Bizim zamanımızda vardı eskiden. Tekere değecek şekilde bunu ayarlayınca sürerken tekerle birlikte bunun üzerindeki bölüm dönüyor. İç yapısını çalıştırıyor. Buradan da elde ettiğimiz elektrik bisikletin farlarını yapıyordu. Yine bakın aynı şekilde bir dönme hareketini yakalayınca oradan elektrik enerjisi üretiliyor. Başka bir elektrik kaynağımız akü ya da akümülatör uzun ismiyle otomobillerde var, motosikletlerde, uçaklarda. Tabii şimdi bunların boyutu büyüdükçe akünün de boyunu büyümesi lazım değil mi? Mesela motosikletteki aküyle otomobilin aküsü boyuna göre orantılı olmalı. Bir motosikletin aküsü herhalde uçak için çok yetersiz gelecek, değil mi? Çünkü uçakta bayağı bir elektrik enerjisine ihtiyaç var. Bu aküleri az önce de söylemiştik. Çok sayıda pilden oluştuğunu söyleyebiliriz. Tekrar bittiğinde tekrar dolabiliyor.
Bu yandaki mesela yine bir dinamoya örnek. Bakın kabloyla cep telefonuna bağlanmış. Burada bir kol var. Bu kolu çevirdikçe içindeki mekanizma elektrik üretiyor ve telefonu şarj ediyor. Bizim taşınabilir elektrik kaynağımız bir de pil var. Pillerin de boyları var biliyorsunuz. Bazıları büyük oluyor, bazıları daha küçük. Kalem pil bile iki tür değil mi? Bir kalem pil var, bir ince kalem pil var. Hatta kol saatlerine takılan küçük piller var. Farklı büyüklüklerde, mesela fotoğraf makineleri için değişik büyüklüklerde farklı farklı cihazlar için çalışan piller var. Bizim en çok kullandığımız işte el feneri, kumanda, oyuncaklar, hesap makinesi, saat, bunlar da kullanılabiliyor. Şimdi burada bir eşleştirme etkinliği yapacağız. Mesela televizyonu çalıştırmak için hangisine lazım bize? Televizyonu çalıştırmak için doğru yapalım, karıştırmasın. Televizyon mutlaka şehir elektriğiyle çalışabilir. Aslında eğer aküye bağlarsak aküyle çalışıyor da biz en çok şehir elektriğini kullanıyoruz. Olmadığı zaman eğer akümüz olsa bağlarsak çalışacak. Otomobil ilk hareketini aküden almak zorunda. Klima şehir elektriğiyle çalışır. Motosiklet aküyle çalışmak zorunda. Kumanda için akü çok fazla gelir elektriği. Pil lazım. Telsiz için telsiz pille de olabilir ama genelde telsizlerde ne kullanılıyor? Batarya. Bu telsizi cep telefonuyla da aynı mantıkla düşünebilirsiniz. O zaman biz hemen cep telefonu işaretleyelim. El feneri. El feneri pille çalışıyor. Aslında bataryalı olanlar da var. Batarya da olabilir. Şimdi şunu söyleyeyim, şu aklıma gelmiş ne? Elektriğin gücü var demiştik ya. Mesela kumandaya biz taktığımızda pil çalıştırıyor. Peki aküyü taksak ne olur? Aküyü taksak kumandanın içindeki cihazlar, yani o parçalar o akıma dayanamazlar ve bozulur. Pillerin üzerinde volt yazıyor. Dikkat ettiyseniz şimdi bu ders bitince pillerin üzerine bakın. Pillerin üzerinde böyle 1,5 V yazıyor. Bu pilin gücü aslında. Peki bizim şehir elektriğinin gücü ne? Şehir elektriğinin gücü 220.
Bir karşılaştıralım. Aküler genelde 12, işte bu motosiklette falan, otomobillerde, kamyonlarda 24 olabiliyor. Bu aralar değişiyor. Piller 1,5. Bunlar da 6, 7, 8, 9 artık değişiyor. Tablette mesela daha büyük bir volt lazım. Bunlar bakın gücü. Şimdi biz tutup da 1,5 voltla 3 voltla çalışacak bir alete 24 voltluk bir güç vermeye kalkarsak tabii ki de bozulur. Yanar, çalışmaz. Tam tersi, diyelim ki araba 24 voltluk bir güç istiyor. Biz tuttuk, pil taktık 1,5 volt. Arabanın hiçbir şeyine yetmeyecek. Çalıştırmayacak yani. Şimdi burada bir diyagram var. Bunu yapacağız. Elektrik kaynakları, bir tanesi şehir elektriği. Başka hangisi şehir elektriği olabilir? Ben şimdi doğalgazı görünce şuraya tekrar dönmem lazım. Burada burayı unuttum. Bu termal, bu barajı ve kömür yakıtla işlemiştik ya. Aynı burada bize su buharı lazım. Sıcak bir şekilde ısıtıp oradan su buharını kömürle yakmayız da neyle yapabiliriz? Doğal gazla da yapabiliriz bu işi. Doğal gazla da elektrik üretilebiliyor. Hatta başka istersen neyi yakarsan yak, yeter ki suyu ısıt, oradan buhar gücüyle türbini döndürmeye çalış. Bazı yerlerde de mesela direkt petrolle de yapılabilir. Biraz pahalı olur ama petrol çok olursa herhalde Suudi Arabistan'da yapıyorlar. Elektrik kaynağında şehir elektriğinden bahsettik. Başka bizim burada hangi elektrik kaynağı olabilir? Pil elektrik kaynağı. Başka batarya elektrik kaynağı. Bir de akü elektrik kaynağı. Dinamo zaten kendisi yazmış. Şimdi bu üçünün ortak bir özelliği var. Bu üçünün ortak özelliği elektrik burada depolanıyor ve kullanabiliyoruz. Şimdi dinamoda elektrik depolanmıyor. Elektrik üretmek için bizim bunu hareket ettirmemiz lazım bir şekilde. Ne yapıyor? Dinamo hareketi enerjiye dönüştürüyor. Şehir elektriği üretilir. Nerede? Santrallerde. Bu santralleri çalıştırmak için o türbinleri su lazım olur. Kömür, bir de doğalgazla da suyu ısıtırsak yine olur. Sadece bunlar mı var? Elektrik, şehir elektriği üreten. Burada bu diyagramda güneş enerjisine ve Rüzgar enerjisine yer vermemişler. Hatta yer altındaki termal sıcak sulardan da elektrik üretilebiliyor. Burada birkaç tane soru var. Onları hemen hızlıca birkaç tane yapalım. Hangisi şehir elektriğiyle çalışır? Şehir elektriğiyle çalışan tabii ki de çamaşır makinesi. Bu ikisi daha fazla enerjiye ihtiyaç duymuyorlar. Burada cevabımız çamaşır makinesi. Hangileri doğrudur? Yukarıdakilerden bir, çay makinesi şehir elektriğiyle çalışır. Evet. El feneri aküyle çalışır. Hayır. Hesap makinesi pille çalışır. Evet. Burada doğru cevap 1 ve 3. Hangi seçenekteki aracın çalışmasını sağlayan elektrik enerjisi kaynağı diğerlerine farklıdır? Saç kurutma makinesi şehir elektriğini ister. Fırın şehir elektriğini ister. Ama uçaklar aküyle çalışır. Burada uçak farklı oldu. Elektrikli araçlarla bu araçların çalışmasını sağlayan elektrik kaynakları eşleşmiştir. Hangisi yanlış? Otomobil aküyle mi çalışır? Evet. Hesap makinesi pille mi çalışır? Evet. Televizyon kumandası şehir elektriğiyle çalışmaz. Televizyon çalışır. Kumanda pille çalışır. Burada da bu oldu. Ve en son bunu yapalım. Aşağıdakilerden hangisi elektrik kaynağıdır? Saç kurutma makinesi elektrikle çalışır. Buzdolabı da elektrikle çalışır ama akü bir elektrik kaynağıdır diyebiliyoruz.